Şimdi araç bakımlarını belirli bir kilometrede bir yapılıyor zaten araç yağ bakımlarını. Yani şu an zaten hem kış hem yaz sayılır artık. Bir de mübarek Ramazan ayındayız. Araçların bakımları yapılması gerekiyor. Özellikle bayram da yaklaşıyor. Yola çıkacak vatandaşlarımız için yağ bakımları, kayış kontrolleri, özellikle mekaniksel kontrol komple yapılması lazım. Eğer kontrol edilmediği takdirde aynı bu aracımızın gibi bak balatası bitmiş, diske vurmuş ve bu zarardır. Bu ekstradan bir maliyettir. Bundan dolayı yani zamanında bütün kontroller ve bakımlar yapılması gerekiyor. Yaz ayı da yaklaşıyor. Bakımlar mutlaka yapılması lazım. Çünkü havalar tozlu olduğu zaman filtreler çabuk tıkanıyor ve yağ daha çabuk kirleniyor. Ve bu motorun ömrünü kısaltıyor. Onun ölçüsü zaten kart yazılıyor. Yağ bakım kartları yazılıyor. Onun dışında biz kendimiz yağ bakımlarını mesela yağ çubuğunu çekip yağın mesela durumuna bakabiliyorsunuz. Yağın mesela çok kirlendiyse zaten sürtünme payı kalmıyor. Ha, çok kirlenmediyse sürtünme payı daha da iyidir ve kullanabiliyorsun. Ha, eğer kilometre az da yapıyorsa kilometre yılda bir bakım yapılması lazım. Az kilometre daha yapsa yılda bir bakım yapılması lazım. Bakımlar dediğim gibi yani yılda bir ya da 10.000 kilometre araçtan araca değişiyor. 15.000, 25.000 kilometre aralıklar var. Bakım eğer bir seneyi geçtiyse, kilometre gelmediyse de mutlaka yağ bakımı yapıyor. Çünkü yağ özelliğini kaybediyor. Bakımını tabii ki mesela yağını boşaltıyoruz. Yani boşalttıktan sonra filtrelerini değiştiriyoruz. Bunlar değiştikten sonra bunların tapaları, mesela kartel tapası değişiyor. Ondan sonra yeni filtresi değişiyor. Yeni filtre takıldıktan sonra yeni yağı dolduruyoruz. Maliyetler şu an biraz yüksek. Maliyetler yüksek. İnşallah da düşer. Biz de bundan umuyoruz. Yani araçtan araca değişiyor. Yani 1200'den ta 2500, 3000'lere kadar çıkabiliyor. Bakımlar sürekli yapılması lazım. Yani kontrolleri yapılması lazım. En ufak bir seste en yakın sanayiye gidip mutlaka ustaya başvurması gerekiyor ve aracın kontrolleri. Çünkü bir cıvatanın gevşek kalması bir insanın hayatına mal olabiliyor. Şu an aracımız müşteri şikayetiyle çekişten düşme ve aşırı derece motor sesi bozuk şikayetiyle geldi bize. Yaptığımız inceleme sonucu baktık ki aracımızda kötü yakıttan dolayı motorda sıkıntı yapmış ve piston delmiş. Söktüğümüzde aracımızda kötü yakıt enjektör memesini bozuyor. Aşırı yakıt verdiği için piston tepesindeki yanmayan yakıt mecbur bu sefer pistona zarar veriyor ve pistonu şu an delmiş.
Bu kötü yakıttan dolayı oluyor. Bu yüzden bilinmeyen her yerde mesela yakıt alınmasın. Yakıtına dikkat edilmesi lazım. Tabii ki bakım dedik. Bakım çok önemli. Yağını da zamanında değiştirmediği için ve çok geç yağ bakımı yapıldığı için söktüğümüzde ana yataklarımız, kol yataklarımız, şöyle bir göstereyim. Hepsini bozmuş. Bu yağ eskidiği zaman, zamanda yapılmadığı zaman bu sürtünme oranı düşüyor ve yataklara zarar veriyor. Ortalama bir motor masrafı 45 bin 50 bin civarı bir masraf çıkıyor. Bu yüzden zamanda bakım yapılması lazım. Yapılmadığı takdirde böyle kötü sonuçlara neden olabiliyor ve bayağı bir maliyet oluyor. Şöyle yaptığımız aracımızda motoru şu an hazırdır. Şu an bitti. Bir çalıştırıp bakalım. Aracımızı bitirdik. Toparladık aracımızı. Temizliğini yaptık. Şu an gayet her şey güzel. Aracımız teslime hazırdır. Bu yüzden daima bakımları zamanında yapılması gerekiyor ve kullanılan yağ çok önemli. Merdiven altı yağlar çok piyasada bulunuyor. Bu yüzden bilinmeyen mutlaka bayilere, güvenilir bayilerde yağ alınması lazım.